Arpa atıyorum, at, at üşümesin diye arpa atıyorum, biliyor musun? Saat yedi buçuktan geliyoruz, çalışıyoruz. Mesela iş olsa gideriz, iş olmazsa gitmeyiz. Soğuktur. Mesela atları getirip böyle burada bağlıyoruz. Kahveye gidiyoruz, oturuyoruz mesela soğuk günlerde normal çalışıyoruz. Bazen iş oluyor, bazen hiç olmuyor. kırk, otuz beş, öyle yirmi beş, otuz öyle bir şey. Olan tabii soğukta insan donuyor baksana. Atlara mesela yem yediriyoruz, mesela arpa yediriyoruz. Atlar duruyor yerinde, at arpa yemese donar. Yazın her, her at açık. Mesela kışın soğuk donuyor. Biz onların üstüne battaniye örtüyoruz. Arabada mesela kömür işi çıkar, kömüre gidiyoruz. Kömürden sonra mesela yem mem çıkar, ahırlara götürüyoruz. Yem götürüyoruz, kepek götürüyoruz, öyle bir şey. Odun götürüyoruz. Mesela iş olursa çalışıyoruz, olmazsa hiç çalışmıyoruz.
Valla ekmek parası için çalışıyoruz. Ne yapacağız? Ve hemen otuz otuz beş derece soğuklarda çalışıyoruz. Şu an kömürcüden geliyor binalara gidiyoruz. Hatta şu millete hizmet ediyoruz. Allah yardım etsin, ne diyelim.
Yani bu atlar bize kına da zaten. Çek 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 ama onlar bizi.